Oynayacağız.
Evet, ben de alabiliriz. Ayaz çok sever.
otuz T L'ye aldık. Bence çok fiyatına uygun.
Yani siz de fakir değil. Şaka.
Şunun dediğine bakmayın.
Ben malım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Kontrollü bir şekilde tütsüledim. Önce bir tütsüledim. İstediğim tütsü tadını alamadım. Daha sonra bir daha yaptım kapalı şekilde.
Dum dum dur dur dum dum dum.
O aromayı size verebilmek için. Tam olarak e,
En son elimde silahlı kalmışım.
makineyi ben daha önce kullanmadım tütsülemede, o yüzden zaman verdim size.
Bildiğiniz gibi çok yakışıklıyım değil mi? Çok yakışıklıyım diyenlere on bin beğeni atacağım.
Yarım beş milyon.
Paylaşacağım.
Kahve.
Kalp atacağım lan. Kalp atacağım. Çok yakışıklıyım diye. Ne? Ura uho. Adam ezdim de bir şey olur mu sizin? Aa!
Ee, şefim, kaplamalı bir tatlı yapmak istedim.
Şimdi. Durun.
Ya polis sizi sikerim.
Kaplama biraz e, tam tahmin ettiğim gibi olmadı. Ee, onun dışında içinde jelim var.
Hmm, arabadan indik. Şimdi bakın bak.
Ben yaptığım bir jel birlikte.
Böyle sıkıyorsunuz adamlara.
Altında
Ondan sonra bir polisler geliyor. Şimdi bak pavyoncu para, Galatasaray için sevmiyorum.
o da nardan oluşuyor. Nar suyu. Altında ise nardan yaptığım yine taneli bir sos var şefim.
Galatasaray için demiyorum ama biz bir tane lakap bulduk Barış'a.
Ee, yanında da meyve kullanıp ekşisini dengelemek istedim.
Pavyoncu Barış diyoruz. Tövbe estağfurullah abicim, bu ne?
Ee,
Şimdi hazırsanız buraya silah manyağı yapacağız.
jelin içinde safran, e, vanilya, biraz da
Pavyoncu Barış'ın yerine geldik.
kakule. Afiyet olsun.
Ne diyorsun sen?
Bu neydi kardeşim?
Uf.
Hangisi?
Burada sıkıyoruz kardeş.
Şefim o jel. Jelin
Şimdi buraya geldik mi?
hem görmeniz için narın, e, jelin içindeki narları görmeniz için bir kısmını da köşeye koydum.
Oğlum yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon?
Kapıya yazmışsın otuz beş milyon.
Bu içine krema gibi olan şey ne?
Abi siz bol yağlı istediniz.
Lamborghini paralı mı?
Bu şey şefim sos.
Evet ama söylüyoruz.
Ee, içinde süt var,
Ne var içinde?
Bu arada şarjım az.
nar taneleri, nar ekşisi,
Orada birisi kalmış. Durun onu da öldüreyim bari. Onları da öldüreyim.
Bu pandispanya'da.
pandispanya, nardan yapılmış ve nar suyuyla ıslatılmış.
Heh dur. Gel bakayım buraya, gel gel.
Nar taneli.
Heh.
Ee, bir de kaplama yapmak istemiştim.
Heh.
O kaplama tam anlamıyla olmadı şef.
Polis bey görüşürüz maalesef kaçmam gerekiyor.
Ben G T A San Andreas'ı bu arada bayağı beğendim.
Polis bey videoyu çekmem gerekiyor. Maalesef arabaya alıyoruz. Her şey gıdı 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 gıdı.
Kapıya yazmışsın otuz beş milyon.
Lan bol yağlı paralı mı?
Bu arada benim eski kanalım vardı.
Ne?
Ama benim eski kanalım vardı ya, Poppy Playtime.
Ne?
Poppy Playtime kanalım vardı ya.
Narın tadını onun içine verebilmek için e, öyle bir şey yaptım.
He.
O kanalım bu arada ben sattım.
Oyunuyor şef. E, şey kakule,
Atmadı ki gitti.
Gitti doğrusu.
kakule vanilya.
Gitmedi de ben ona bayağıdır video atmıyorum. Atmamı isteyenler atsın yani.
Ben çiçek aldım. Oğlum ben çiçek buldum.
Tamam durun, buradan şimdi bir şey isteyeceğim. Bir T L verdim, hadi ver benim şeyimi. Bu arada fiyatına göre çok uygun ha bu oyun. Size söyleyeyim yani.
Kuş kondurmuşsun Ezgi. Gerçekten kuş Kondurmadım dediler. Kondurdum.
Neyse artık burada çıkma vakti geldi değil mi? Umarım dışarıda yani bin tane polis yoktur.
Oğlum market nerede ya?
Müsaade ederseniz sosla servis edeyim.
Ederiz. İstersen bir şeflerimizi bir gösterelim mi?
Memnun olurum.
Sen bir çay bir bak.
Ben bu sefer kuş
Aynen.
Seni de bari öldürüp gidelim ya.
Ee, müsa- şey, bir bakabilirseniz şefim sosu dökmeden.
Tabii ki bakarız.
Hmm, Yiğit ben onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Evet, bu sefer kuş kondurdum. Kuş yuvasının ortasına, evet.
Tutmuş, bu pişirmiş, bu pişirmiş, bu getirmiş.
Roblox yasaklanınca ben.
Efendim Ezgi.
Ben ne dedim, dışarıya gelir gelmez böyle polis gelmesinden nefret ederim.
Şefim soğan aynı. Sadece ben hem e, nar çektirmesi hem de biraz mürekkep koyarak hamuru renklendirdim.
Oğlum ya. Abi nerede? Sahilin orada market var.
Sonra tabii bu uymuyor. Ben bir kuş yuvası şekli verdim.
Kaç kaç. Şimdi başka şehire gidiyoruz.
E, ortasına bir bıldırcın çalıştım.
Arabam yanıyor. Arabam patladı amına koyayım.
Bıldırcının sadece but ve kanatlarında kemik var şefim. Daha rahat yiyebilmeniz için.
Aa!
E, içinde yine narlı bir pirinç dolgusu.
Böyle gittiğime bakmayın. Ben ben onun yolunu biliyorum.
Altında da hem nar çektirmesi hem de nar tanesi eklediğim
Hoppala. Yürü.
Bak
pirinç püresi var. E, yine nardan yaptığım sosla ve biraz da nar köpüğüyle servis ettim.
Kıştırdık böyle ikili combo yaptım bilerekten.
Yeni paralı mı? Boğulyali
Buraya paralı mı?
Ayaz kanalıma küfür etti. Siz de vuramayacak.
Ulan sen de bana...
Ezgi sos pardon.
Ee, şefim bıldırcının kemiklerini e, biraz
Umarım G T A San Andreas'te tren yoktur.
bolca nar tanesiyle. Ardından ayrı bir yerde de narın suyunu çektirmiştim. İkisini birbirine bağladım. Biraz soya tereyağıyla bağladım.
Gidiyorum gidiyorum. Tren yayından, tren rayından gittiğime bakmayın. Siz gitmeyin ama.
Afiyet olsun.
Evet, bu gerçek hayatta denemeyin videosu çekiyoruz.
Markete geldi. Ne yiyorum?
Hamur aynı hamur. Sadece biraz renklendirdim. Tabii ki nar çektirmesi de var içinde.
Polis gene.
Patlandırdım narla.
Abi o kaç saniyelik video?
Ee, kızartma tekniği birebir aynı ama böyle kuş yuvası görüntüsü vermek istedim.
Ne?
Ortada bıldırcın kullanacağım için.
Narı burada kullandım tabii.
Sosta da var, pürede de var.
Umarım şansı da tren gelmez.
Dolmanın içine de var şefim. Ee, çektirdiğim narı hamura da koydum. Mürekkeple de renklendirdim.
Abicim ben ne kadar çok manyağım ya. İnsan tren rayında motor mu sürünür ya?
Dolmanın içine gördünüz. Ee, köpüğü var bıldırcın üzerinde. Ee, hamur
Ben sen hayatında tren, tren rayında motor süreni gördün mü?
evet, tavuk bıldırcın için. Pürenin içinde değil de şimdi belki üstüne gelmiştir şu an. Herhangi bir bağlayıcı yok. Nişasta, un vesaire yok pürede.
Ne var pürede?
Kereviz, kereviz püresi şefim. Ee, nar, nar, nar taneleri, krema, taze kekik, e, tuz,
Belaş belaş.
Ha, ekran kaydını video çekeceğim.
karabiber. Yani ağzına gelen şey nar tanesi olabilir.
Hı hı.
Ama tabii üzerine dolma koy.
Nar tanesi var da.
Var şefim, evet, nar tanesi de var.
Ha, pirinç içinde oradan düşmüş.
Ee, evet, dolmanın üz- üzerinde olduğu için
Umarım benzini bitmez. Şansa da. Bazen çünkü benzin bitiyor. Yavaşlarsa yani bir yıldızımın azalmasını bekliyorum. Yıldızın ne anlama geldiğini belki biliyorsunuzdur.
çok fazla baharatlandırmadım çünkü nar çok tatlı. Tabakta zaten bir tuzlu dengesi kurmaya çalıştım ben tabağımda.
Bilmeyenler için söylüyorum. Yıldız polislerin
Ekstra bir baharat tercih etmedim o yüzden.
polislerin hırsız, hırsız demek. Çıkmaz yoldan gitmişim ya. Ters yönden gideceğiz.
Valla ben de gidiyorum. Çok güzel görünüyor.
Ben ne yapıyorum? Ya abicim ya bari burada salın be.
Gövdesini, gövdesindeki bütün kemikleri aldım.
O altındaki neydi?
Altındaki bir kereviz püresi. Nar yani çektirme demem doğru olmayacak çünkü çok tatlı olacak diye fazla çektirmedim.
Bunların bakmayın bunların salmadığına. Hop ananı sikeyim.
Nar sulu ve nar taneli bir kereviz.
Orayı bana ver.
Güzel.
Motora bin motora.
Ha, var ya gelmek.
Geç buraya. Araba gelecek. Ya ters yönden gittim. Yine çıkmaz yol.
Sağ olun bana yaptığınız için de.
Tabağımın bir hikayesi var. Onu anlatmak isterim öncelikle.
Buyurun.
Ee, Ben bugün koç yumurtasıyla çalıştım. Koç yumurtasına çalışmayı da Somer Şef'in e, verdiği ufak bir masterclass'tan sonra karar verdim.
Şimdi birazdan karavan alacağım da oha. Kaç kaç kaç.
Hikaye dinliyorum.
Evet, e, nar tatlı bir malzeme. Onu uzak doğu lezzetleriyle tatlı ekşi aromalar yapmaya çalıştım. E, narlı bir ponzu sosum var. Yanında turşulanmış narla bir semizotu salatam var. Yanında turşulanmış salatalık, nar köpüğü ve e, kabak püresi var.
Bir yere saklanacağım.
E, hikaye yok mu?
Hikayem işte Somer Şef'in en çok sevdiği malzeme oldu.
Yani ben daha uzaktan gideceksin zannettim, tamam.
Koç yumurtasını marine ettim. Soya sosu ve nar, nar suyuyla beraber.
Orada birisi mi var lan?
Ee, sos içinde bir var.
Merhaba amca.
Kere.
O da en son narla ceviz uyumunu sağlamak için üzerine biraz ceviz serptim.
Amca burada polis mi vardı?
Teşekkürler.
Çıktım da üstte.
Nasıl pişirdin koç yumurtasını?
Ee, yüksek ısıda tavada iki tarafını mühürledikten sonra tereyağı, tereyağı sarımsaklı taze kekikle e, üzerine e, mantolayarak bitirdim.
Bu pürede ne var?
O pürede de e, yeşil kabak, e, soğan, sarımsak, hafif kişniş ve ta, e, frenk soğanı var.
Hı.
Köpükte?
Buraya gelirler.
Köpük nar köpüğü, nar suyu köpüğü. Yanında da ponzulu bir nar sosum var.
Bu değil mi?
Evet.
Burada da bir salata var.
Salata, salatanın içinde de turşulanmış e, narlar.
Enerjimin dolmasını bekliyorum. Çünkü buraya gelemiyorlar. Arabayla. Umarım gelmiyorlardır da. Ben çünkü buradan bakıyorum.
Bu sosta var nar.
Şimdi birazdan şehri birisinin arabasını çalıp şehrinden kaçacağım.
Turşulanmış nar taneleri var.
Şehirden kaçacağım.
Nardan bir köpüğüm var. Bir de etin marinasyonunda nar suyu var.
Arkadaşlar. Hazırsanız kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Buraya burada kalacağım.
Ayaz ben yirmi açtım, gördün mü?
Dur dur ben, ben de video yapıyorum.
Ben şimdi açtım.
Alabiliriz.
Kaç kaç kaç. Buraya geliyorlar.
Evet, herkese teşekkürler. Güzel bir akış alalım.
Sıkıştırma yanlış.
Şimdi şeflerle birlikte karar vereceğiz. Aranızda en başarılı üç tabak seçeceğiz. Biraz sonra görüşürüz.
Nereden gelsem oradan geliyorlar ya.
Kaçışı yok. Bıldırcın doğru pişirebildiysen çok aşırı memnunum tabağımdan.
Çok hızlı koşmam gerekiyor.
Sen ne yaptın? Canımın içi. Çok da güzel oldu kanka.
Ben yaptım da kanka, galeta unu girdim ya.
Ben de yok. Haşhaş kullanmadın değil mi?
Kullanmadım, sadece nar kullandım.
Şey ekmeğinde?
Nar.
Hı. Haşhaş
Onu size eğlendirmişimdir.
O kadar da konuştuk. Niye almadın? Bak gözüme.
Haşhaşı aldım, cebimde unuttum.
Çorbayı çal.
Alamadım diye de
Aa.
Pardon, tırınızı çaldım da.
Kardeşim. Olsun, eline koluna sağlık.
Koş.
Çok güzel duruyor valla. İstediğimiz gibi çıktı bak. Çıtırın nasıl? Güzel mi crispy?
Durum iyi ya.
Tamam.
İyi de kanka işte. Rakipler çok iyi.
Ama bir tane tabak var şefim, kusursuz. Gerçekten efsane. Acaba o zamanı bu zaman mı?
Şefim bana bir dakika müsaade eder misiniz? Ne oldu? Aha, kaşık. Şeye gidiyor. Aşağı gidiyor.
Biri kaşık aldı beyler.
Şehri terk ediyorum.
Hazır olun.
Aşağı gidiyor. Aşağı mı gidiyor?
Yani bir tane karavan bulacağım. Onun, onun önünü keseceğim. Oraya bineceğim.
Müthiş bir şey.
Bir tane karavan.
Sezonun ilk kaşığı. Tüyler diken diken.
Hı, tamam orada.
Kanka sana da gelebilir, şaşarsın.
Şaka yapıyorum.
Çıkış yerini buldum.
Ya
Ya aldı ya da kaçırdı diyecek.
Zaten yani bu espri yapmam. Ben bu espri ben kanka inanmam.
Traktör var mı ya? <laughs> Traktör nereden çıktı?
O zamanı bu zamanı.
Bence de hak eden bir tabak var.
Aha, aha. Önden karavan gidiyor.
Zamanı geldi diyorsun.
Dur hadi karavanın önünü kapatayım.
Zamanı geldi. Bunu bekliyorum.
Helal olsun abi. Bence hiçbir şey yok.
Senin tabağın.
Alan, alan kişiye helal olsun. Senin tabağı da iyi. Bravo yani ha.
Çalıyor.
Hadi hayırlısı olsun.
Okey.
Ben sonuna kadar
Hep bir karavan sürmeyi hayal etmişimdir. Şimdi onu gerçekleştirdim.
Arkadaşları açıklamak için sizi öne davet ediyoruz.
Bunun arkası da açılıyor diye biliyorum ben. Buradan yokuş aşağı gidelim çünkü şehirde beni yakalarlar.
Burada da gördüğünüz gibi harika bir şey var.
Zaten burası da şehre gidiyormuş.
Onlara da ben şöyle bir şey söyledim. Dedim ki size eğleneceğiniz bir teklifim var.
Burası direkt şehre gidiyormuş. Adamı şu anda arabasız bıraktım.
Buraya geçtiğimizde ikisi de dediler ki kesinlikle evet. Ve ben de yaklaşık iki yıl sonra kaşık atmaya karar verdim. Çünkü gerçekten etkilendiğimiz bir tabak. Bu gecenin birincisi olan yarışmacı
Bu arada hangi oyunun gelmesini istiyorsanız bende Minecraft yok. Hangi oyunun gelmesini istiyorsanız bana söyleyin, ben onu yaparım. Burası şehre gidiyor.
iki yıl sonra benden kaşık alan yarışmacı
Nami dur. Birazdan daha da yükleyeceğim. yirmi olunca yükleyeceğim.
Abi ya bu arada dokuzundan sonra izlenmez he.
Ne?
MasterChef Türkiye iki bin yirmi dördün ilk kaşığı.
Dokuzundan sonra izlenmez.
Benimki on beş. Durun bari bitirelim.
Sevgili seyirciler, mutfakta vakit geçirmeyi seviyor ve bu vakti en verimli şekilde geçirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Videomuz bitti.
Bugün yemek yaparken hayatınızı kolaylaştıracak nefis bir ürünle karşınızdayız.
Arkadaşlar bay bay. Videomuz sona erdi.
İşte
Bir sonraki videomuz ne olsun? Hadi bay bay.
yemeklerinize lezzet katan Vestel Tarçın.